Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Cenab-ı Hak cümlemizi, cümle ümmet Muhammed'i, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından ve şefaatlerinden bu dünyada da ahiret yurdunda da ayırmasın inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari Hazretlerinin sahihinde yer alan bir hadis-i şeriflerinde şöyle bir olay naklediliyor. Enes bin Malik radıyallahu anh'tan nakledilen. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Merra Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem bimraatin tebki inde kabrin. Bir kabrin yanında gözyaşı döken, ağlayan bir kadına denk gelmiş. Bir yere giderken bir kabrin başında bir kadıncağız ağlıyormuş. Fekâle leha. Efendimiz Aleyhisselam ona şöyle buyurdular. İttakillâh, Allah'tan kork. Vasbiri, ve sabırlı ol. Fekalet, Efendimiz Aleyhisselam'ın bu uyarısı üzerine o annemiz de diyor ki, İleyke anni, senin benimle ne işin olabilir? Tanımamış Efendimiz Aleyhisselam'ı. Artık mezarda yatan e, hatırladığım kadarıyla eşi vefat etmiş. Eşinin acısı dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam'ı tanıyamamış. Ona bir çıkış yapıyor yani. Senin benimle ne işin var? فَاِنَّكَ لَمْ تُصَبْ بِمُصِيبَتِي. Benim başıma gelen şey senin başına geldi mi? Hani biz deriz ya, tok açın halinden ne anlar? Senin eşin öldü mü ki? Veya bir yakınını, bir evladını kaybettin de bu acıyla efendim yoruldun mu ki sen bana uyarıda bulunuyorsun diyor. وَلَمْ تَعْرِفْهُ. Efendimiz Aleyhisselam'ı tanımamıştı. فَقِيلَ لَهَا. Efendimiz tabi yoluna devam ettiler. Ee, oradan ayrıldıktan sonra o annemize dediler ki İnnehu en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Bak sen biraz önce bir şeyler söylediğin o kişi Allah Resulü aleyhisselam'dı dediler. Feetet, bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam'a geldi. Bâben Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselatu vesselam'ın kapısına geldi bu kadıncağız. Felem tecid indehu bevvabine. Efendimiz Aleyhisselam'ın kapısında herhangi böyle bir kapıda nöbet tutan insanlar olmazdı.
Fekalet, içeriye girdi bu annemiz, dedi ki lem e'arifke, seni tanımadım ey Allah'ın Resulü. Yani özrümü kabul et. Kusura bakma, böyle bir takım cümleler söyledim ama tanımadığım için söyledim. Fekal, Efendimiz Aleyhisselam bunun üzerine buyurdular ki innemes sabru indes sadmetil ula. Sabır ancak ve ancak musibetin isabet ettiği ilk anda gösterilen dirençtir. Şimdi başımıza deprem felaketi veya ben ona imtihan diyorum. Felaket kelimesini çok doğru kullanmıyoruz. Efendim e, veya bir sel imtihanı başımıza geliyor. Ekonomik sıkıntılar oluyor, aile sorunları oluyor, akrabalar arasında sıkıntılar oluyor, hastalıklar oluyor. Böyle ilk bu musibetler başımıza geldiği an bizim gösterdiğimiz tepki imanımızı, kemalimizi gösteriyor. E şimdi ben bağırdım, çağırdım, efendim e, bir takım sözler söyledim Rabbimizin rızasına uymaya. E ondan sonra dedim ki ya Rabbi senden gelene boynum kıldan ince. E bu kadar söyledikten sonra zaten yapacak başka bir şeyimiz var mı? Şimdi deprem bölgesinde hasbelkader birkaç gün hizmet etmiş bir kardeşimiz olarak söylüyorum. Diyelim kardeşimizin annesi, babası, çocukları, evi, efendim parası, neyi var, neyi yok, her şeyi yok olmuş gitmiş. Şimdi bu kardeşimiz bağırsa, çağırsa, Cenab-ı Hakk'a isyan etse, haşa haşa, beni mi buldun ya Rabbi, başka kimse yok muydu dese, gidenler geri gelecek mi? Gelmeyecek. Eğer dünyevi ve uhrevi bir kazanım varsa o kazanımları da kaybedeceğiz. E kolay mı? E, tabii kolay değil. Şimdi vefat edenler açısından da kolay değil. Geride kalanlar açısından da kolay değil. Devletimiz, milletimiz açısından da kolay değil. Biz hala ufak bir sarsıntı yaşadık değil mi buralarda? Hala gözümüz kulağımız avizelerde yaşıyoruz. Gece uykularımızdan kalkıyoruz acaba deprem mi oldu diye. Düşünün yani beş yüz tane atom bombası gücünde bir deprem. Bu dünyada eşine çok az rastlanan işte iki deprem çok yakın. Hatta bilim insanları arada bir üçüncü depremin olduğundan bahsediyorlar. Şu anda kesin bir e, yargıda bulunamıyorlar ama bu zamanla anlaşılacak. Çok büyük şiddetli bir şey. Yani şimdi Maraş'ta şöyle olmuş, Hatay'da böyle olmuş, şu kadar il etkilenmiş. E, işte bu tür musibetlerde Müslümanın tavrı ilk anda belli olacak. Şimdi ne diyor? Efendim bir şeyi anlatalım yeri gelmişken. Alvarlı Efe Hazretleri'nin biliyorsunuz bir olay vardır.
Ee, böyle bir gece saat on on bir civarında yatacaklarmış. Bir sözümüz meclisten dışarı işte bir sarhoş bir kardeşimiz, abimiz mahallede o Erzurum'un kış e, gecelerinde, soğuk kış gecelerinde aklı şuuru yerinde yok. Naralar atarak geziyormuş. Efendim işte en son bir bağırmış, Allah diye bir nara atmış. Alvarlı Efe Hazretleri demiş ki bu adamı bana bulun demiş. Kim bu adam? Adamı bulup getirmişler. Adamın kendinden haberi yok. Demiş ki bu adamı bir yıkayın, bir elbisesini filan değiştirin, böyle temiz yataklar serin, istirahat etsin. Adamı yıkamışlar, giydirmişler, tertemiz yataklara yatırmışlar. Şimdi adam biraz uyanmış gecenin bir yarısı. Bakmış ki ya sanki cennete düşmüş adam. Allah Allah demiş, ben böyle bir adam değildim ama nasıl oldu bu iş? Böyle biraz korkarak, çekinerek hemen e, evin içindeki hizmetçilere sesleniyor. E, Onlara diyor korkma kardeşim, sen Alvarlı Efe Hazretleri'nin evindesin. Senin sesini duyunca hani bu soğukta biz misafir etmek istedik. Bu da böyle utana çekile Alvarlı Efe Hazretleri'nin huzuruna çıkmış. Demiş ki efendim kusura bakmayın. Hani ben ne söylediğimi bilmiyordum. Belki haddimi aşan bir şey söylediysem kusuruma bakmayın. Demiş ki mübarekler, evladım onları bırak demiş. Sen o Allah diye bir nara atıyorsun ya demiş. O nasıl içten bir Allah diyorsun demiş öyle. Yani bak sarhoşumuz bile bizim nara atarken ne diye nara atıyor? Allah diye nara atıyor. Milletimizin günahımız vardır, hatamız vardır, eksiğimiz vardır ama şöyle onların üzerini biraz açsanız orada iman nuru ve ateşi Allah'ın izniyle vardır. O yüzden kardeşlerim bu imanımızın gereği nedir? Rabbimizin takdirine boyun eğmektir. Şimdi bir ayet-i kerime okuyalım. Hadid suresinin yirmi iki ve yirmi üçüncü ayet-i kerimeleri. Yeryüzünde vuku bulan ve sizin başınıza gelen herhangi bir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitaba yazılmış olmasın. Efendim işte deprem kader mi değil mi? Yani meseleleri öyle farklı noktalara getirdik ki buradan ders alacağımız, ibretler çıkaracağımız yerde tartışma mevzusu yapıyoruz. Neyi tartışıyoruz? Efendim işte kader derseniz sorumluluktan mı kaçıyorsunuz, bilmem ne alakası var? Kardeşim kula bakan yönü itibariyle her kimin mesuliyeti varsa bunun hesabı şu veya bu şekilde sorulacaktır yani. Ama bir de büyük ölçekte, büyük planda Rabbimizin takdiri var. Bu bölgede en az beş yüz yıldır, hatta beş yüz sene önceki depremlerin de bu kadar büyük olmadığını söylüyorlar. Belki bin senedir biriken bir enerji var. Bu bin yıllık, hadi beş yüz yıllık olsun, enerji o gün, o saat orada boşalacak.
Bu Rabbimizin takdiri değil mi? Bununla bunu niye birbirine karıştırıyoruz? Rabbimizin takdiri ayrı bir olayın yönü, bizim kullar olarak sorumluluğumuz olayın başka bir tarafı. Biz kader dediğimiz zaman öyle sorumluluktan filan kaçmıyoruz. Bak Rabbimiz açıkça buyuruyor ki, yeryüzünde vuku bulan, sizin başınıza gelen hangi musibet varsa biz onu yaratmadan önce bir kitapta onu mutlaka yazmışızdır. Mutlaka yazılıdır. Şüphesiz bu Allah'a göre kolaydır. Allah bunu elinizden çıkana üzülmeyesiniz ve Allah'ın size verdiği nimetlerle şımarmayasınız diye açıklamaktadır. Çünkü Allah kendini beğenip böbürlenen kimseleri sevmez buyuruyor. Yine Bakara suremizin yüz elli beş ila yüz elli yedinci ayet-i kerimelerinde andolsun ki sizi biraz korku ve açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden biraz azaltma, fakirlik. Bazen dünya mallarımız e, hesap edemediğimiz kadar çoğalıyor. Bazen beklemediğimiz kadar azalıyor. Böyle olması nedendir? Bunlarla sizi imtihan ederiz. Ey peygamber, sabredenleri müjdele. O sabredenler kendilerine bir bela geldiği zaman biz Allah'ın kullarıyız ve biz ona döneceğiz derler. Hani meşhur tabiriyle inna lillah ve inna ileyhi raciun derler. İşte Rablerinden bağışlamalar ve rahmet hep onlaradır ve doğru yolu bulanlar da onlardır. Hani Mevlana'mız zaman zaman sohbetlerimizde söylüyoruz. Ne diyor? Hani diyor ölüm deyince bir telaş kaplıyor seni, gören de can senin zannedecek diyor. Bu can bizim mi? Niye telaşlanıyoruz? E, ölüm geldi, eninde sonunda gelecek. E deprem oldu. E, vallahi depremle gelecekse nereye kaçarsak kaçalım bundan kurtuluş yok. Hocam kaçmayalım mı? Ya biz tedbirimizi alalım, üzerimize düşeni yapalım ama takdirden kaçma şansımız yok. Ha biz bu başımıza gelen olaylarda aslında en büyük mesaj olarak hangi mesajı aldık? Efendim ben ağayım, ben paşayım, ben şöyle yakışıklıyım, böyle güzelim, böyle zenginim, şöyle ünvanlarım var, şöyle evlerim, arabalarım var. Bunların hepsinin bir hikayeden ibaret olduğunu gördük. Hiçbir şeyimiz yokmuş demek ki. Her şeyin asıl sahibi Cenab-ı Hak'mış. Bunu gördük. Yani canımızı bile diyoruz ki dünyadan mı acaba dışarıya düşeceğiz? Yani artık daha gidecek yer kalmadı. Orada binalar yıkılıyor, orada evler çöküyor. Efendim arabanıza girseniz biliyorsunuz Malatya'da o sonradan meydana gelen, ikinci depremden de daha sonra birkaç gün sonra meydana gelen bir depremde artçı bir sarsıntıda bir abimiz ve kızı Malatya'dan çıkıyorlar, Bursa'ya geliyorlar, yakınları var. Eşyalarına bakmak için Malatya'ya dönüyorlar. Binalarına tam girdikleri anda deprem meydana geliyor ve orada vefat ediyor.
Yine o depremde korkudan evlerine giremedikleri için evin önünde arabada oturuyor adamlar, abilerimiz. Bina bir yıkılıyor e, arabanın üstüne, arabanın içerisinde vefat etti gittiler. Yani ölümden kaçış var mı? Efendim onların eceli geldiği zaman ne bir saat ertelenir ne de bir saat, hatta bir an diyelim, ne de öne alınır. O dakika, o saniye, o an vefatı ne zamansa o, o zaman olacak. Evet, şimdi bu gibi durumlarda veya işte biz babayız, anneyiz, evladız. Dünyada Rabbimizin bize takdir ettiği roller var. Bu rollerimiz gereği insanlara zaman zaman nasihat etmemiz gerekiyor. Evlatlarımıza yön göstermemiz gerekiyor. Bazen anne babalarımıza da bizim nasihat etmemiz gerekiyor. Yani şöyle şöyle yapsak mı babacığım, anneciğim, efendim nasihat deyince böyle sanki hep büyükten küçüğe doğru yapılan bir öğüt gibi algılıyoruz ama öyle değil. Şimdi öyle kardeşlerimiz var ki yaşı çok küçüktür ama yaşadığı olaylar itibariyle çok büyük tecrübeler elde etmiştir. Onlardan biz de faydalanmak durumundayız. Onların telkinleri, nasihatleri bizim için önemli. Fakat bu nasihati insanlara güzel efendim bir şekilde, usulüne uygun bir şekilde yapmak, yani er-rifku fin nasiha, nasihatte nezaketi, yumuşaklığı asla elden bırakmamak gerekiyor. Yani en basit örneğini vereyim. Şimdi camimize bir çocuğumuz geldi. Yaramazlık yapıyor. Oraya çıkıyor, hopluyor, zıplıyor, gürültü yapıyor. Şimdi bu çocuğumuzu biz kolundan tutup kaldırır dışarıya atarsak bu çocuğu bir daha camiye getirme şansımız yok. E ne yapalım? Şimdi çocuklarıyla camiye gelen kardeşlerimiz elinden geldiği kadar çocuklarına dikkat etsinler. Oğlum bak biz camiye geldik, kızım camideyiz. Burası Allah'ın evidir. Burada şöyle şöyle dikkatli davranmak lazım. Ama bu çocuk, siz buraya bırakırsınız, namazdan sonra başka yerden çıkar. Veya cemaatimiz, kardeşlerimiz böyle safların arasına alarak, severek, efendim buranın cami, Cenab-ı Hakk'ın evi, saygı hürmet edilmesi gereken bir yer olduğunu anlatarak o çocuklar camiye gele gele cami adabını öğrenecekler. Burada da mesela yumuşak olmak lazım. Çok katı, yani ne işi var diyor hocam, efendim namaz farz olmamış çocuğun camide, gürültü patırtı yapıyor. E peki Allah Resulü Aleyhisselam'ın, yani bunu affınıza sığınarak söylüyorum, camiye girdiğinde kucağına bir çocuk verdiler Efendimiz Aleyhisselam, daha kundakta sarılı. Şimdi bizde kundakta sarılı bir çocuk gelmiyor. Kundakta sarılı, o da böyle Efendimiz onu severken, çok affedersiniz, küçük abdestini Efendimizin üzerine yapıyor. Şimdi bize böyle biri yapsa herhalde hacımız, hocamız daha sığdırmaz ederiz dünyaya. Ya orasını siz temizlersiniz, geçer gider.
Ama o çocuğu biz kaybettik, camiden gitti. Nerede bulacağız o çocuğu? Dışarıda evlatlarımızı kapmak için bekleyen kardeşlerim o kadar tehlikeler var ki, işte esrarcısı da var, organ mafyası da var, bilmem şunu da var, bunu sayamıyoruz artık onları. Ya bırakalım çocuklarımız camimize gelsin. Ama biz onlara büyükleri olarak elimizden geldiği kadar nasihat edelim, nazik davranalım, başlarını okşayalım, sevgimizi, şefkatimizi gösterelim. Bazen bize karşı da haddi aşan hareketler yapabilirler mi? E, yapabilir çocuk, genç. Ne yaptığını bilemiyor olabilir, ne söylediğinin farkında olmayabilir. Biz nezaketimizi mutlaka koruyacağız. Bakın bununla ilgili İmam Buhari Hazretleri'nin sahihinde Ebu Hureyre Hazretleri'nden nakledilen bir olay var. Biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselam'ın döneminde Mescid-i Nebevi üzeri hurma dallarıyla örtülmüş, efendim yere de hurma lifleri serilmiş, çok böyle basit bir yapı idi Mescid-i Nebevi. Sadece hurma dalları var, aşağıda da secde edilecek yerlerde hurma lifleri var. Onun altında da çakıl taşları vardı. Yani böyle efendim halılar, bilmem böyle bir şeyler yoktu Efendimizin mescidinde. Çok sade, yalın bir bedevi, çölde yaşayan bir e, büyüğümüz diyelim. Şimdi çöl ortamında orada biliyorsunuz, affedersiniz, adamın tuvalet ihtiyacı geldi. Şimdi nerede tuvalet bulacak orada? Yani o müsait, uygun nere bulduysa bu ihtiyacını gideriyor. Buna alışmış. Geliyor Efendimiz Aleyhisselam'ın da içinde bulunduğu bir toplumda mescidin bir köşesine efendim affedersiniz küçük abdestini yapıyor. Şimdi sahabe-i kiram hemen üzerine gidiyorlar. Ya nasıl olur böyle bir şey? Efendimiz Aleyhisselam diyor ki adama ilişmeyin, işini bitirsin bakalım. O efendim işini bitirdikten sonra buyuruyor ki Efendimiz oraya şöyle bir kova su dökün, orası temizlensin. Hani çakıl taşları şey olduğu için e, temizlenecek durumda, orası temizlensin. Şimdi bu kardeşimizi, büyüğümüzü çağırıyor. Diyor ki burası Allahu Teala'nın evidir, mescididir. Burada böyle şeyler yapılmaz. Bir de zaten din mübin İslam yeni gelmiş. İnsanlar yeni öğreniyor. E şimdi bugünün on beş asırlık İslam tecrübesinin e, bu açıdan bakarsak ya böyle de oluyor muymuş diyor insan. Ama yeni öğreniyor insanlar. Şimdi biz o insana çok büyük tepki verseydik, mesela dövseydik, kovsaydık, kötü sözler söyleseydik. Şimdi o kirlenen yeri temizleme imkanımız var, telafi imkanımız var. Ama dövdüğümüz, sövdüğümüz, kötü söz söylediğimiz, efendim bu insanı tekrar kazanma ihtimalimiz ne kadar?
Çok düşük. Yani yüzde bir. Hani anlatırlar, bu Cem Karaca biliyorsunuz. Yani yine de Allah rahmet eylesin. Adam işte şöyle böyle bir ömür yaşadı gitti. Böyle son röportajlarından birisinde diyor ki, benim camiden kovulmamla camiye dönmem arasında elli yıl geçti. elli yıl. Artık kimse yaramazlık mı yapıyorlarmış? Neyse birisi vurmuş bir tokadı, elli sene sürmüş. Şimdi bu işin hesabını hocalar olarak biz verebilir miyiz? Cemaatimiz olarak siz verebilir misiniz? Hiçbirimiz veremeyiz bu işin hesabını. Yani tamam, şartlarına uygun bir cemaatimiz, birlikteliğimiz mutlaka olsun. Ama çocuklarımızı, gençlerimizi, hatta birbirimizi camide bazen hacı abi şurayı dolduralım demekten bazen korkuyoruz. Hocam önüne bak sen, işine bak diyor. Ya işte benim işim bu. Cemaatimizin safını, düzenini sağlamak, temin etmek. Efendim cep telefonlarımızı kapatalım Allah rızası için. Yani bazen desek mi demesek mi e, çekiniyoruz işin açıkçası. Hatta öyle abilerimiz var ki telefonu çalıyor, caminin içerisinde açıyor, konuşmaya başlıyor. Ya burada vaaz var, Kur'an var, namaz var, tesbihat var. Burası telefonun yeri mi yani şimdi? Ama ne yapalım? Şimdi biz bunu efendim kötü söz söyleyerek, hakaret ederek öyle yapamayız. Yine nezaketimizi, yine rıfkımızı, yumuşaklığımızı, hoşgörümüzü mutlaka muhafaza etmek durumundayız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte bu ve buna benzer tavırları nedeniyle sahabe-i kiram etrafında böyle etten bir duvar oluşturdular. Rabbimiz buyuruyor ki Ali İmran suresinde, Allah-u Teala'nın bir lütfu olarak sen onlara yumuşak davrandın. Eğer sen sert olsaydın, katı kalpli olsaydın etrafından insanlar dağılır giderdi. Efendim ben alim adamım, benim hiç gülmemem lazım, yüzüm gülmesin. Böyle bir alimlik var mı? Böyle bir model hangi İslam modelinde var? Yine Mevlana'mız der ki Mesnevisinde, şimdi bir buğday tanesini başağı düşünün der. O başağın içerisi ne kadar dolarsa boynunu o kadar eğer. Hatta bazen olur ki o saman kısmı buğdayı taşıyamayacak duruma gelir. Kırılır böyle. Aşırı dolmasından dolayı. Bu işte buğdayın tevazusunu gösterir. Ama kimi buğdayda vardır ki karşıdan bakarsınız, o çok güzel gibi görünür. Öyle çok ciddidir, gülmez, size renk vermez. Ama yanına geldiğinizde bakarsınız ki içi boştur. Doldukça insanın tevazu sahibi olması lazım. Doldukça hoşgörüsünün, sabrının artması lazım. Doldukça nezaketinin artması lazım. E şimdi Rabbimizin kitabını okuyoruz. Efendimiz Aleyhisselam'ı yakından tanımaya çalışıyoruz. Oruçlar tutuyoruz.
Şimdi diyor ki hocam sigarasızlık başıma bir vurdu diyor. Benim şeyim gitti diyor. Dünyam karardı diyor. İşte senin imtihanın o anda bakalım. Sabır gösterecek misin, göstermeyecek misin? Ezan Muhammediye on dakika var iftar ezanına. Karışıyor şehrimiz. Yani niye karışıyoruz bunu anlayamadık biz yani. Efendim işte bir yağmur yağdı. Tamam, trafikte giriyoruz birbirimize. Haklı, haksız, sağdan vay sinyalim vardı yoktu. Adamlık, adamsızlık. Allahu Ekber. Ya oruç tutuyoruz, Ramazan-ı Şerif'teyiz. Varsa bir hatalar, kusurlar, ya bu böyle, bu işin usulü böyle olmamalı. Hele böyle hak yemezler falan filan, onlara hiç gelmeyelim. Şimdi biliyorsunuz sırf trafik yüzünden, bu tartışmalar yüzünden onlarca yüzlerce insanımız her yıl vefat ediyor. Efendim sakat kalıyor, komalarda yatıyor, kavgalar, gürültüler, cinayetler, aman ya Rabbi. Şimdi ne oldu? Sabır ve birbirimizi uyarmada Efendimiz Aleyhisselam'ı e, yolunu takip edemedik demek ki. E, camide başlayacak bu, evimizde başlayacak, devam edecek, iş yerimizde devam edecek, caddede, sokakta devam edecek ki biz ahirete vardığımızda alnımız ak olsun, yüzümüz böyle yere bakmasın. Efendimiz Aleyhisselam'ın huzurunda mahcup olmayalım, Yüce Rabbimizin huzurunda mahcup olmayalım. Rabbimiz cümlemizi sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullarından eylesin. Cenab-ı Hak birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Rabbimiz her türlü semavi ve arazi felaketlerden, büyük imtihanlardan ümmeti Muhammed'i ve bizleri muhafaza eylesin. Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi kıyametin sabahına kadar daim ve baki eylesin. Efendimiz Aleyhisselam evveli rahmet olan, ortası mağfiret olan, sonu cehennem azabından kurtuluş olan şu mübarek Ramazan-ı Şerif'in rahmet, mağfiret ve cehennemden azad olma iklimlerinden en üst seviyede istifade edenlerden olmayı bizlere nasip eylesin. Ve âhiru da'vâna enilhamdülillahi rabbil âlemin. Rabbena teqabbel minna veşfi merdâna verham mevtâna bi hurmeti sirri suretil Fatiha.